Kimisi bunun içine buz konur diyor, kimisi buzlu içilmez. Kardeşim yazacaksın şişenin üstüne buzlu içilir veya içilmez diye. Adam kolanın üstüne yazmış. E, soğuk içiniz diye. Bak kimse kolayı ısınsın diye fırına veriyor mu?
Merhaba, ben Faruk.
Ercüment, hızlı Ercüment. <laughs> Daha dün geldim bu şehre. Bugün bir tane maden yakaladım. Kız sazanın önde gideni. İki tane şiir okudum, şaftı kaybetti. Ha desem yarın nikahta.
İyi var, hayırlı olsun.
Hele kim olduğunu söylesem var ya, kafayı yersin. Hani Melekler Konağı diye bir dizi var ya, orada fıkırdak bir karı var. Esra Şahan. O, of, öyle bir meme var karıda.
Öyle mi?
Ay Faruk, ne yaptın adama?
Kurt, benim baldızıma laf söyleyecek adam anasının karnından doğmadı daha.
Faruk.
Şimdi ben hariç. Beni leylekler getirdi.
Helal be enişte. İntikamımızı aldın. Hadi, hadi gidelim bir an evvel.
Hesap verir misin canım?
İçkiler bizden olsun abi.
Sağ olasın. Ha, şu kartı al. Ayılınca buna verirsin. Dişleri için lazım olacak.